Arkadaşlar hepinize selamlar. Tekrardan bugün TikTok'tayız ve TikTok hesabımızı geliştireceğiz. Kısa süre içerisinde nasıl TikTok hesaplarınızı bizim yaptığımız gibi geliştirebilirsiniz? Hesaplarınızdaki takipçi, beğeni, izlenme sayılarını arttırabilirsiniz. Bu videoda sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bizler bu işlem için genel olarak hesap.com.tr sitesinden yardım alıyoruz. Bu sitede sosyal medya platformları var, bakın görmüş olduğunuz gibi. Buradan istediğiniz platformları seçerek kendi hesaplarınızı vesaire geliştirebiliyorsunuz. Ek olarak kategoriler kısmına tıkladığımızda burada bakın birçok oyun ve uygulamada da yine aynı şekilde arkadaşlar kendi hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Sitenin linkleri açıklamadaki linkler bölümünde bulunmakta. Sizler ulaşmak istiyorsanız mutlaka linklerden siteye ulaşabilirsiniz. Hemen buradan sosyal medya butonuna tıklayıp TikTok'u seçiyorum arkadaşlar. Şu anda karşıma tüm TikTok'la alakalı işte takipçiler, beğeniler, izlenmeler vesaire bunlarla alakalı satışlar bulunmakta arkadaşlar. İstediğiniz gibi hepsini inceleyebilirsiniz. Hatta ilan tipleri kısmına göz attığınızda TikTok hesapları, takipçiler, beğeniler, izleme yorumlarında yine aynı şekilde burada mevcut olduğunu görebiliyorsunuz. Ben buradan takipçi kısmına tıklıyorum ve şu anda sadece TikTok'la alakalı takipçi ilanları karşıma çıkmış durumda. Bunlardan dilediğinizi alabilirsiniz. Fiyat aralığı kısmı ben şöyle 15 yazıyorum. Sadece 15 TL ve altındaki ürünleri bizlere göstersin. Görmüş olduğunuz gibi oldukça uygun fiyatlı TikTok takipçi ilanları burada yer almakta. Ben mesela şurada 7 TL bir tane gördüm. Mesela TikTok'ta 50 tane takipçiymiş. Bu ilandan bence satın alabiliriz. Sayfayı şöyle aşağıya kaydırdığımda ilanla alakalı gerekli tüm güncel bilgiler burada yer alıyor. Bunları okumadan asla satın almayın çünkü önemli. Bu ilandan satın alacağım. Geliyorum hemen TikTok şöyle profil bağlantımı kopyalamak istiyorum. Şöyle kopya yaptım, kopyaladım. Daha sonra hemen satın al, onaylıyorum. Linkimi yapıştırıyorum ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Bu sayede sipariş işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Artık bizim TikTok hesabımıza kısa süre içerisinde bu takipçiler mutlaka gelecektir ve hesabımız gelişmiş olacaktır. Burada yanı sıra çekilişler kısmına geldiğimde bakın birçok yayıncının düzenlemiş olduğu çekilişler var. Bu arada çekilişler yenilenmiş. Ben de şöyle hepsine bir an önce katılayım ki ödüller size çıkmasın. Sizler de arkadaşlar buradaki çekilişlere tamamen ücretsiz bir şekilde böyle katılabiliyorsunuz. Çekilişlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz ve bu çekilişler üstelik her hafta yenileniyor ve tamamen de katılım ücretsiz. Sadece yayıncıyı takip etmeniz yeterli olacaktır. Ben de şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın arkadaşlar tüm çekilişlere katılmış durumdayım. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde çekilişlere katılabilirsiniz. Ek olarak ilan etme kısmına geldiğimde buradan sitedeki kurallara uyduğunuz takdirde aradığınız tüm ürünleri satışa sunabiliyorsunuz. Yani satış yaparak para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı ister site içerisinde kullanabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar direkt olarak banka hesabına çekebilirsiniz. Bunlar site içerisinde dahil. Artık sadece TikTok hesabımıza takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Kısa süre içerisinde zaten hepsi gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.